Komedi filmi ya da dizisi olabileceğine dair inancım Fox TV'de bilim kurgu dizisi yayınlanması ihtimali kadardı. O da bitti. Zaten Demet Akbağ akrep gibi kadınların yılan bakışlarıyla birbirine laf soktuğu entrikalı yerli dizilerden birinde gördüğümde bu inancın dibini sıyırmaya başlamıştım ama yine Demet Akbağ'ın Haluk Bilginer gibi bir oyuncuyla başrolünde olduğu komedi olarak geçen filmi izlediğimde bu inancım sıfırın da altına indi. Evet, 9 kere Leyla komedi kategorisinde yayınlandı. Büyücülük
Büyücülük. Hmm.
Aleykümselam Emre'cim, hoş geldin. Teşekkürler. Ben.
kategorisinde yayınlanıp büyücülüğün olmadığı filme komedi olmadan komedi yazmalarını garip karşılayamayız ama yine de cidden inanamıyorum. Paris Saint Germain kadrosuyla Çatladı Kapı Belediye Spor maçı izlediğimiz için değil. Cep telefonu sipariş edip kutusundan patlıcan çıkan adamın ruh halini anlamamızı sağladıkları için de değil. Gelmiş geçmiş en kötü Haluk Bilginer filmiyle gelmiş geçmiş en kötü Demet Akbağ filmi de şu canına yandığımının 2020
Muti mi? Nasıl Muti lan? Sen niye Gar'ın hesabındasın peki? Gar'ın Max mizahı. Değil mi?
yılına denk geldi ya, ona inanamıyorum. Film evlilik terapisine giden bir çiftle başlıyor. Ama çiftin erkeği karısına yeniden aşık etmesi gereken terapide terapiste aşık oluyor. Adam da karısı boşanmak istemeyince onu öldürmenin
Senden yayın mı açmıştı Emre? Ciddi misin şu an? Ha, mobil ondan kalmış. Hoş geldin Mustafa Elio.
planlarını yapıyor. Ve karısını tam 9 kere öldürmeye çalışıyor ama kadın ölmüyor. Ne güzel geliyor değil mi kulağa? Ne komiklikler çıkar bundan. Oyuncular müthiş. Hele de ambiyans derken bir ambulans geliyor. Komedi bu oluyor.
Tıbbi eğitimimiz var, çok şanslısınız.
Lan adam mı oluyor? Bana da çarptınız.
Hatta komedi bu oluyor. Aa, ama haklılar. Bu hareketlerin aynısıyla servet yapan var. Zaten kimse memlekette et tokatlayarak da servet yapan varken buna çok şaşırmadı. Ha işte ağzımın ne söylediğini duyuyor musunuz? Kimler kimlerle aynı cümlelerde. Ne diyeyim? Yok yani kıyasladığımdan değil ama kadroyu düşündüğüm zaman konunun buralara gelmesi bile şaşırtıyor insanı. Bu arada film aslında bir Netflix filmi değildi. Bakmayın siz Netflix sunar yazdığına. Para verince yazılıyor o. Çünkü 9 kere Leyla aslında bir sinema filmiydi. Ama tam gösterime girecekken sinemalar kapandı. Ve sinema için bütün film çekenler gibi onlar da baktılar ki artık sinema en azından seyirci olarak en arka koltukta dönen filmlerden ibaret.
Ve olay aynen şöyle oldu. Yani ben aslında Netflix'in sinemanın ruhunu öldürdüğünü düşünüyorum. Çünkü sanatın içsel dünyasındaki dışa vurumunu kaç para veriyormuş Netflix? Ve sonuç olarak bundan 1,5 ay önce de filmin Netflix'te yayınlanacağı açıklandı. Peki ben bu açıklamayı herhangi bir basın bülteniyle Netflix'ten mi aldım? Yok. Netflix pandeminin kendilerine yaradığının farkında ama bu kanalın değil sanırım. O yüzden ben de sizin gibi Bundle'dan alıyorum haberleri. Zaten bilmem gereken bir şey varsa Bundle'dan mutlaka bildirimi geliyor. Mesela bu videoyu çektiğim gün Netflix'in Türkiye'de ofis açacağının haberini
Hop kaydık.
Anlık.
keşfettiğimden beri bana bir kere bile haber kanalı açtırmayan bir uygulama. Ya da haber sitelerini tek tek gezdirmeyen. Hal böyleyken bir de bu videonun sponsor olan Bundle'ı siz de telefonunuza indirmek isterseniz linki açıklama kısmında. Gelelim işin daha acı kısımlarına. Hani şu ilk 20 dakikadan sonra film izleyerek dünyanın dertlerinden 2 saatliğine sıyrılmaya çalıştığınızı değil de bir filme oyuncularının hatırına tahammül etmeye çalıştığınızı fark ettiğiniz filme. Tam filme oyuncuları için katlanma esnasında her ölü gördüğünde bayılan Haluk Bilginer de karısını öldürmek istediğinde bayılıp beyaz bir fonun önünde şarkı söylemeye başlamasın mı? 9 kere. Hı hı. Takriben. Hiç izlemeyenler için bir anlatmaya çalışayım. Mesela düşünün ki bu videoyu şöyle yapıyorum. Filmde bir çift evlilik terapisine gidiyor. Pisi pisi terapisi. Adam karısını öldürmek istiyor ama ölmüyordu, ölmüyordu. Siz kaç dakika bana böyle dayanabilirsiniz bilmiyorum ama bu film 1 saat 52 dakika. Ha, yanlış anlaşılmasın, filmde şarkı söylenmesinde herhangi bir problem yok. Çünkü bu bir müzikal aynı zamanda. Bundan 16 sene evvel yine aynı yönetmenin yaptığı Neredesin Firuze gibi. O filmde de 9 değil 19 tane şarkı vardı ama birçoğunu radyo programcısı olduğum dönemde bangır bangır çaldık. Hatta Haluk Bilginer'in de söylediği Ya Evde Yoksan dönemin hit şarkılarından biri olmuştu.
Ya evde yoksan?
Ama inanın 9 kere Leyla'yı şarkılarıyla birlikte izlemek misafir çocuğuna katlanmak gibi. Birazdan işin en acı kısmına geçeceğiz ama filmin komedi olduğunu anlayabilelim diye içine koyulan mafyayı da atlamayalım. Çünkü tarihi eser üzerinden yürüyen mafyalı komedi bizde tarihi esere aşkını kazımak gibi. Geleneksel. Bu filmdeki mafyanın başı da aynı zamanda başrolümüzün sahibi olduğu Lilith'in el yazmasına sahip olmak istiyor. Tabii bu komedi geleneğine göre filmin sonunda da ortalık karışıyor ve herkes ölüyor. Bir dakika. Hani Haluk Bilginer ölü görünce bayılıyordu? Ha, yani neyse ki şu görsel şölen örümceğin selam duruşuna bayıldık da sorun olmadı.
Gelelim şimdi filmin mesaj kısmına. Evet, filmin mesajı da vardı. Çünkü film aslında hep olan ama son zamanlarda çokça duymaya başladığımız kadın cinayetlerine de dikkat çekiyor. Ama bunu da filmin sonunda dakikalarca Luna Park'taki bir alette izliyor gibi olduğunuzdan dikkatiniz değil de daha çok içiniz çekiliyor. Ve işin bu sosyal mesaj kısmını o kadar uzatıyorlar ki hani fıkra anlatıp kimse gülmeyince uzun uzun fıkrayı anlatan adamı izlediğinizdeki baş dönmesi var ya. Heh, işte ona yakın. Tabii mesajı filmin içindeydi ama siz anlamazsınız, biz bir 10 dakika daha anlatalım dediklerinden film filmlikten çıkıp bir tiyatro oyununa dönüyor gibi gelse de film zaten bir tiyatro oyunundan filme dönmüş. Sosyal medyada filmin en güzel kısmının burası olduğunu okuyup sadece bu kısmını izlediyseniz diyebilirsiniz ki helal olsun. Demek ki bu sefer kadınlar Türkiye'deki diğer yapımlardan daha farklı gösterildi. Yok. Dünyanın ilk kadını, bakın dünyanın 250 bin yaşındaki ilk kadını bile yine zengin bir adamla evlenmiş, kocası mutlu olsun diye evinin hanımı olmuş. Ve bir diğer kadın da o kadının zengin kocasını elinden almaya çalışıyor. Yani yıllardır televizyonlarda gördüğümüz ışığa giden sinekler gibi zengin bir adamın etrafında toplanan kadınlar ve acaba hangisini seçsem diye o piti piti yapan arada kalmış erkek kurgusu. Biz kaş yaparken göz çıkarmaya ne ara bu kadar alıştık acaba? Ama doğru. Bir şeyi atladım. Bu bir absürt komedi. Absürt ne demek diye sorarsanız işte bir erkeğe ruj sürünce kadın oldu demek gibi. Ya da kadın erkek eşitliğinden bahsedip erkek olmayı hastalık olarak adlandırmak gibi.
Doğuştan bir hastalık erkek olmak. Yazık.
Yani ne oldu? Bu kadroyla efsane ve unutulmayacak bir film çıkabilecekken yok zaten istesem de unutamam ben bunu. Ve sanırım işte bu büyük beklenti ve üstüne gördüklerim ilk defa Netflix'te dislike butonuna bastırdı bana. Ve görünen o ki sadece bana bastırmadı. Ve bu filmin yönetmeninin Ezel Akay olduğuna, oyuncularından birinin sadece Emmy ödülü alarak değil, defalarca Türkiye'de ve yabancı yapımlarda başarıyla yer alarak göğsümüzü kabartan Haluk Bilginer ve Türkiye'nin en değerli oyuncularından Demet Akbağ olduğuna inanamıyorum. Sonra yayınlandığı yıla bakıyorum. Diyorum ki buna mı inanamıyorum? Pisi pisi terapisi.
Gerçekten yayın.